Feyza koşar adımlarla annesinin evine gidiyor. Kulağına çalınan sözler sebebiyle kendine hakim olamayıp ağlıyordu. Duydukları onu yıkıntıya uğratmış, beti benzesi olmuştu. Annesinin evine giden merdivenleri ikişer ikişer atlayıp hızla kapıyı çaldı ve bir yandan da "Ana, ana aç kapıyı" diye istemsizce bağırıyordu. Anası ağır aksak adımlarla kapıyı açıp kızına çıkıştı. "Kapıyı alacaklı gibi niye çalıyorsun? Doğru düzgün çalsana" deyince Feyza, "Ana, ana kulaklarım öyle şeyler duydu ki kendime zor hakim oluyorum" dedi. Annesi, "Ne duydun ki?" deyince Feyza, "Küçücük çocuğu evlendirmeye kalkışmışsınız. He, doğru evereceğim. Ne olmuş bunda ne var? Evini yuvasını bilsin. Ana, bizi küçük yaşta everdin. Bırak kardeşim okusun. Dersleri de çok iyi. Ne olur ana, biz okuyamadık o okusun. Elini mesleğine alsın. Etme, etme eyleme ana, çocuğun başını yakma" dese de anası, "Babalığın söz vermiş bir kere. Gızgız mı okuyup ne edecek diyor. Bilirsin bir şey dediğinde onu sözünden döndürmenin imkanı yok. Ana, babam öldükten sonra sırf başımızda biri olsun diye tuttum bu hayırsız adamla evlendin. Hiçbirimizi okutmadı. Hepimizi küçük yaşta everdi. Sen de ses etmedin. Biz senin evladınız ana. Aslı daha küçük. Onu vermek istediğiniz kişi ondan kaç yaş büyük. Üstelik o aile için peki demiyorlar ana. Gel etme eyleme. Vazgeç bu işten. Sen istersen onu ikna edersin. Eninde sonunda evlenecek kızım. Onun da yuvası, kocası sahip çıkanı olsun. Elbette olsun ama zamanı gelince ana diyen Feyza daha fazla konuşamadı ve hıçkırıklara boğulup ağlamaya başladı. Annesini tanıyordu. Asla sözünü dinlemeyecekti, buna emindi. Kardeşi için gözyaşı döke döke kısa süreliğine ayrıldığı evine, çocuklarının başına geri döndü. Aslı orta sona giden oldukça güzel boylu poslu bir kızdı. Boyunun uzun olması onu yaşından büyük gösteriyordu. Okulların tatil olmasına çok az bir zaman kalmıştı. Son sınavda da başarılı olmalı, en iyi notu almalıyım diye düşünüp sevindi ve okul çıkışında hiçbir yere uğramadan yazılıya çalışmak için doğruca evine gitti. Eve gittiğinde annesi ona, "Aslı, kızım üstünü çıkar da bana yardım et hele" dedi. Aslı, "Ana tamam geleyim ama akşam yemeğinden sonra son yazılıya çalışmam gerekiyor" deyince anası, "Babalığın haber etti. Çok önemli misafirler gelecekmiş. Bir yere gitme. Bana yardım et. Misafirler kalabalık olacakmış. İşin bitince de üzerine en güzel kıyafetini giy. He mi kızım?" dedi. Aslı, "Tamam ana, o zaman ben de misafirler gidince çalışırım. Merak etme. El birliğiyle işleri hemencecik tamamlarız. Ve sonra ben de yazılının başına geçer otururum" diyerek sevinçle annesinin yanaklarını öptü. Ve annesinin yapmasını söylediği işlerin başına gitti. Annesi kızının arkasından bakarken keyifsizce, "Ah be kızım, babalığın seni everiyor. Sense okumaktan, yazılıdan bahsediyorsun. Bu akşam sana söz kesilecek. Oysa senin haberin yok" diyerek başını iki yana sallayıp sessizce hıçkırdı. Ağlamasını Aslı'nın duymasını istemiyor, bir delilik yapmasından korkuyordu. Kocası tembih üstüne tembih etmişti. "Bak avrat, sakın ola bu akşam bir aksilik çıkmasın ha. Yoksa benden çekeceğin var" diye gözünü korkutmuştu. Aman sakın bir aksilik olmasın. Gözündeki yaşları Aslı görmesin diyerek hızla gözlerinin yaşlarını sildi. Aslı başına geleceklerden habersiz akşam gelecek misafirler için annesiyle birlikte çalışıp çabaladı ve hazırlıkları tamamladıktan sonra üzerini değiştirmeye gitti. Annesi en güzel kıyafetini giy dediğinden onun sözünü dinledi ve en yeni ve kendisine en yakıştığını düşündüğü annesinin diktiği pembe basma elbisesini giyip başına da ablasının hediye ettiği şalı takmış. Yarısı çatlamış aynadan kendisine bakıyorken annesinin kendisine seslendiğini işitince hızla yanına gitti ve "Buyur ana, bir şey mi söyledin?" deyince anası, "Misafirler geldi galiba, kapı çalıyor, git de kapıyı aç. Gelenlere güler yüzle hoş geldiniz demeyi sakın unutma he mi kızım?" diyerek tembihledi. Aslı güler yüzle, "Tamam ana, hiç misafire kötü davranılır mı? Ben öyle bir insan mıyım? Söylemene bile gerek yok" diyerek koşa koşa kapıyı açmaya gitti. Ve misafirleri içeri buyur ederken kendisine attıkları bakış Aslı'nın dikkatinden kaçmadı. Ama yine de bir anlam veremedi. "Aman boş ver" diyerek annesine yardım etmek için mutfağa geçti. Anasına, "Ana, ne garip misafirler bunlar, garip garip bakıyorlar. Bakışlarından da rahatsız oldum" deyince anası, "İnsan gelin olacak kıza hiç bakmaz mı kızım?" deyince Aslı şaşırdı. "Ne diyorsun ana sen? Ne gelininden bahsediyorsun? Gelin kim? Ben mi? Ama ben okuyacağım. Yarın da son yazılım var" deyince anası, "Aklını başına al kızım, okuyup da ne edeceksin? Bu gece sana söz takılacak. Oğlan tarafının durumu iyi. Bir sene içinde de düğününüz olacak" deyince Aslı hemen ağlamaya başladı. Anasının ellerine sarıldı. "Ana, ben okuyacağım ana. Ne olur kıyma bana" dese de anası yumuşamadı ve "Ha bugün ha yarın eninde sonunda evleneceksin ha kızım. Hem dünürlerimiz elini soğuk sudan sıcak suya sokturmazlar" dese de Aslı ağlamaktan kendini alamadı. "İstemiyorum ana, ben okuyacağım" derken arkadan üvey babasının sesini işitti. "Ne diyorsun kız sen?
Sözümün üstüne söz mü söylüyorsun? Almayayım ayağımın altına diyerek sinirle misafirlerin yanına gitti. O gece Aslı'ya o istemese de söz takıldı. Aslı misafirler gidince ağlıya ağlıya bulaşıkları toplayıp yorgun argın dersinin başına geçti. Son yazılısıydı. Ağlıya ağlıya çalışmaya çalışsa da bütün günün yorgunluğuna daha fazla dayanamayıp gözleri kapanıp uyuyakaldı. Gözlerini araladığında sabah olmuş, okul saati gelmek üzereydi. Hemencecik üzerini giydi ve annesi üvey babasına görünmeden evden hızla çıkıp okula gitti ve bozuk bir moralle de sınava girdi. O günden sonra okula gidemedi. Karnesini ve belgesini arkadaşı eve getirdi. Karne gününden sonra uzun zaman geçtikten sonra Aslı'nın da tüm diretmesi ve istememesine rağmen onu zorla baş göz edip davul zurna eşliğinde yuvasına gönderdiler. Aslı daha küçücük yaşında istemediği biriyle evlenmek zorunda kalmıştı. Yeni evine gittiği daha o ilk gününden itibaren kocası olacak o adamın eziyet ve şiddetlerine maruz kalmış, günleri ağlayarak geçmekteydi. Geldiği bu evde ona evin hizmetçisi gibi davranıyorlar, gün yüzü göstermiyorlardı. Aslı her işe koştursa da illaki bir kusur bulunuyordu. Evleneli çok da uzun bir süre olmamasına rağmen birkaç kilo birden vermiş, bedeni iyice zayıflamıştı. Aslı onca zaman geçmesine rağmen kocasına ısınamamış, onu hiç sevememişti. Annesine küskün ve oldukça kırgındı. Okuyacaktı. Başarılı bir öğrenciydi. Evlendiği günden beri onu ziyarete gitmiş, kalbi kırgındı, sanki dünyaya küsmüş gibiydi. Annesi günlerce kızının yolunu gözledi. Gelir diye bekledi. Ama kızı evleneli onca zaman olmasına rağmen el öpmeye bile gelmeyince düşünüp taşındı ve daha fazla dayanamayıp kızını ziyarete gitmeye karar verdi. Geleceğini kimseye haber vermemiş, küçük kızına duyduğu özlemi gidereceği düşüncesiyle heyecanla adım atıyordu. Kızının evine oldukça yaklaşmıştı. Geldiği yerdeki evler birbirine oldukça uzaktı. Eve yaklaştıkça sesler artmaya başladı. Şaşırmıştı. Gelen seslere anlam veremiyordu. Eve daha da yaklaşınca sesin sahibini görebiliyordu. Kızıydı bu. Gözünün nuru. Gözünden bile sakındığı biricik kızına kocası şiddet uyguluyor, kızı da çığlık çığlığa ağlıyordu. Kızının attığı çığlık yüreğini dağlamıştı. Bir an olduğu yere sendeledi. Gözleri karardı. Öylesine pişman olmuştu ki ne yapacağını bilemedi. Müdahale etmek istedi ama karı kocanın arasına girilmez diyebilirdi. Hem kızını da mahcup etmek istemedi.
Pişmandı. Keşke kızımı bu adama vermeseydim de okutsaydım. Eli ekmek tutar, muhannete muhtaç, kula ihtiyaç duymazdı diye düşünüp ağladı. Sesler azalmış, kızının artık sesi çıkmıyordu. Artık gidebilirim diye düşündü. Ve köşeyi dönmesiyle ağzının açık kalması bir oldu. Kızı boylu boyunca yerde yatıyordu. "Kızım" diye feryat etti ve hızla koşup kızını bağrına bastı. Kızı yediği dayak üzerine düşük tehlikesi atlatmış, bu yüzden baygınlık geçirmişti. Anne yüreği dayanamadı, feryat etti. Pişmanlığı gözlerinden okunmaktaydı. Evin etrafında ev olmadığından yardım isteyebileceği kimsecikler yoktu. Kızının kollarından tutup zor bela sırtına aldı. Zorlukla taşıyıp sedire yatırdı ve yardım istemek için hızla uzaklaştı. Hem ağlıyor hem de kendine kızıyordu. Nasıl kıydım ah yavrum sana? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım sana diye bağırıyor, bir yandan da dövünüyordu. Hızla koşarak en yakındaki eve gidip kapıyı çaldı. Ama kimse kapıyı açmadı. Biraz daha yürüyüp diğer eve gitti. Bu evde birileri vardı, sesleri geliyordu. Kapıyı hızla çalmaya başladı. Kapıyı açan kişiden yardım istedi. Kızını hastaneye götürmek istedi ama çekinip korktu. Ebe çağırttı. Ebe hanım haberi alır almaz hızla gelmiş, genç anneye müdahale ediyor, bir taraftan da Aslı'nın annesine söyleniyordu. Çok kan kaybetmiş teyze, hayati riski var, hemen hastaneye götürülmesi gerekiyor diyerek telefonla yardım çağırmak için uzaklaştı. Zarife içinden söyleniyordu. Yaptığından memnun musun? Bu çocuğun derslerinin ne kadar başarılı olduğunu ve okumak istediğini bilmeyen yoktu. Şuncacık kızı evermekle hem de böylesi bir adama vermekle ne geçti eline diye düşündükçe renkten renge giriyor, kendini suçluyor, pişmandı. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve maliki bulunduğunuz kimselere iyi davranın diye buyurmaktaydı. Ama kalbi de öylesine kırıktı ki annesinin yaşadığı pişmanlık gözlerinden okunuyordu. Aslı ağladı. İçinden konuşmak gelmiyordu. Anası yavrusunun boynuna sarılmış, "Böyle olacağını bilemedim kızım. İstersen seni buradan götüreyim. Bu evlilik son bulsun, ister misin?" deyince Aslı, "Ana, zamanında çok ağladım. İstemiyorum ben, okuyacağım dedim. Beni dinlemeyip zorla evlendirdin. Şimdi kalkmışsın gebe halimle beni götürmek istiyorsun. Gelemem ana.
Zarife kızının sözleri üzerine başını önüne eğdi ve gözlerinin önüne kızının söyledikleri günkü hali geldi. Kızının eski halinden eser bile yoktu. Gebe olmasına rağmen oldukça zayıftı. Gözleri yaşardı ve "Keşke seni evermek yerine okutsaydım kızım" diyerek ellerini dizlerine vurup ağladı. "Keşkeler işe yaramıyor ana" diyen Aslı iyice fenalaştı. Zor nefes alıyordu. Anasına, "Hakkını helal et ana. Pişmansın görüyorum ama çok geç. İnsan sevdiğinden kırılır. Seni affedemiyorum ana. Yine de annemsin. Benden yana varsa bir hakkım helal olsun. Beni unutma ana" dedi ve "La ilahe illallah Muhammedun Resulullah" diyerek annesinin şaşkın dolu bakışlar arasında son nefesini verdi.